Bugün sizlere drop jab'den bahsedeceğim. Drop jab, crossover ile jab step'in karışımı bir harekettir. Hareketi yaparken ilk olarak jab step yaptım. Arkadan kolumu açıp crossover yapıp penetre ediyorum. Yalnız bunu yaparken dikkat etmem gereken bir şey var. Crossover yaptıktan sonra eğer sağ adım sabit kalmazsa, ileri doğru giderse steps olur. O yüzden arkada kalan ayağımı hareket bitene kadar sabitliyorum. Kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.